Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün Azerbaycan'dayız. Buradan Azerbaycan dostlarımıza selamlar olsun. Sirvan'dan Bakü'ye gidiyoruz. Evet, burada bir iş kolu açtık. Bakü'ye e, silindir götürüyoruz arkadaşlar. Aracımız Mercedes Actros. Evet arkadaşlar, bu arada küçük bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım dostlar. Şimdi
Rota oluşturuldu.
evet arkadaşlar, rotayı oluşturduk.
Zuhs Games iyi yolculuklar diler.
Gördüğünüz gibi Mercedes Actros'tayız. Şimdi buradan Bakü'ye gördüğünüz gibi şu da bizim uzun ve geniş araç deyip arkamızdan gelecek olan konvoyumuz.
Sağa dönün.
Sağa dön diyor abi. Dön sağa. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım dostlar. Lan gömeceğiz ha. Nasıl bir çıkış yaptık ya? Ha? Yallah vurmayız ya. Nereye vuruyorsun kardeş ya? O da peşimizde geliyor mu abi? Gel. Gel dostum, gel gel. Gidiyoruz biz. Evet arkadaşlar. Kırmızı ışık yandıysa duruyoruz. Devam ediyoruz. Yollar kapalı. Polis kapatmış. Demek ki sıkıntı var. Yavaş arkadaşlar. Evet, bu arada dediğim gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım dostlar. Hiçbir araç yok mu lan? Bu ne biçim trafik?
Düz devam edin.
Buradan Azerbaycanlı dostlarımıza selamlar olsun. Düz devam et dedi, bizi şaşırttı ya. Kırmızı da geçirtti, cezayı kilitletti. Değil mi? Aynen de öyle oldu abi. Aynen de öyle oldu abi. Şu tuşumuzu ayarlamışız zaten. Heh. Yavaş baba yavaş. Oho. Ne lan bu? Ulan yol yapımına bak. Oo. Bir de içeri gelelim abi. İçeriden sanki daha böyle afilli mafilli gibime geldi.
Hop. Yavaş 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 sağdan. Ne diyor? Sağdan mı lan? Yok lan, erken çıkacağız. Oo, az kaldı. Vallahi pataküte giriyorduk ha. Buradan baba, buradan. Şu truck simulator arkadaşlar, şu aynaları da halletseydi. Gördüğünüz gibi ayna orada duruyor ama nasıl duruyor? Abi nereye? Yok yok, oradan değil, buradan. Şöyle bir toparla arabayı abi. Toparla. Öyle. Bu ayar iyidir. İyidir, iyidir. Şu konsolu gizlesek ne olur? Yavaş. Ne diyor abi? Havaalanı falan fişmekan Simrix Mimrix. Devam abi, devam. Bu aşırıcı sıcaklarda, aşırı sıcaklarda öğlen saatinde yollardayız arkadaşlar. Durmak yok, yola devam. Parolamızı biliyorsunuz. Aslında arkadaşlar E T S'den çekecektim ama e, malum aşırı sıcaklardan dolayı e, bilgisayar kaldırmıyor. Ekran kartı bayağı ısınıyor. Malum çadırdayız, hala afet bölgesindeyiz. Şuradan bir girelim abi. üç beş ulan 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 üf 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 üf. Abi yemek yerimiz nerede bizim? Arkada kaldı ha. Bize arkayı vermişler. Tırız ya biz. Biz tırız ya abi. Biz de buradan geçeriz abi. Biz tırız ya. Şöyle. Şuradan. Buradan. Buraya park et. Tamam.
Dinlen. Yemeğe gidelim abi. Burada ne var abi? O hamburger. Sandviç. Salamlı sandviç. Abi devir ekonomi devri. Her şey aldı başını gittiyse biz de ucuz ucuz şeyler içeceğiz mecburen. Ama olayı alalım abi. Tatlılardan. Su ne lan? Su kaç para? Soda. Suda. Bu da soda herhalde. yedi bin pound'umuzu verdik. Çatır çutur yedi bizim işçimiz. Tamam abi, turumuzu attıysak. Oh. Tamam lan işte. Yediysen tamam. Herhalde tamam. Bu da tam dibimizde yani. Döne, dönem, dönemeyecek olsak dönemeyeceğiz yani onun yüzünden. Şuradan çıkalım abi. Kendimizi bir yerlere vurdurmadan, mazotumuz çok. Yıkar mısın lan? Merak ettim gerçekten. Ulan bir de burada kalmıyormuşuz. Merak ettim, yıkayacak mı acaba? Heh. Vallahi yıkadı. Seni de merak ettim. Seni nasıl yapacak acaba? Seni de yıkasından az daha yanaşaydın. Oh. Oradan bir ekran görüntüsünü kaptık abi. Geçer mi lan? Geniş araçtın. Geçemezdin. Geçtik ya lan. Ne oldu? Aba, aba, o, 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 ulan, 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 ulan. Şu hız sabitleştirme aç abi.
Tabelalara ne oldu abi? Bakü'yü göremeyecek miyiz yani siz? Ne yapıyorsunuz? Hayırdır? Verdik sinyali abi.
Sağdan çıkın.
Sinyalin sesini duydunuz. Çık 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 çık. Erso. Arkadan araba da geliyor mu? Onu da hiç bilmiyoruz abi. Nereye geldik lan? Aha daranza. Evet. Azerbaycan bayrağını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ne oldu abi? Bakü'ye geldik biz. Bir şeyler oldu ama. Abi. Bura nasıl bir yer ya?
Varış noktasına ulaştınız.
Teslimatı biz yapalım bir bakalım bize ne diyecek. Varış noktasına ulaştık dedi. Oo, burası maden ocağı mı? Ne buraya? Yol yapımı ne buraya kardeş? Nereye düştük biz ya? Şş, arabayı nereye park edeceğiz lan? Oğlum. Arabanın parkı nerede lan? Aa şuradaymış. Ana hiç belli olmuyor lan. Dur abi ben bir tur atıp geleceğim. Abi dönmüyor. Toprak sağa dönmüyor. Araba kayıyor. Yükümüz de maşallah. Ne oldu lan, peşimden gelmiyor mu? Çakal. Gel abi. Hop hop. Şu otardanın sesine hastayız ya. Gönder abi. Dön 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 dön. Heh. Zaten yokuş aşağı kendi gidiyor bakın.
Herkese selam, iyi oyunlar.
Evet arkadaşlar, bu, bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.